Göz ardı edilmesi zor kaynaklarla dolu olduğu için ara sıra tek doğal uydumuzun dünyanın 8. kıtası olarak isimlendirdiğini duymuş olabilirsiniz. Nadir bir helyum türü olan helyum 3, dünyadaki füzyon santrallerindeki kullanılabilir ve bundan enerji elde edilebilir. Neodimyum gibi nadir elementler akıllı telefonlarda ve diğer elektronik cihazlarda kullanılmak üzere burada toplanıp eve geri gönderilebilir. Ama tüm karı roketlere harcamadan bu maddeleri gezegene nasıl getireceğiz? 2019'da yayınlanan bir araştırmaya göre bir ay asansörü cevap olabilir. Bu videomuzda ay asansöründen bahsediyoruz. Ay yüzeyine sabitlenmiş 400.000 kilometrelik bir kablo gezegenimize kadar uzanabilir. İki cismin göreli hareketlerinden dolayı kablo doğrudan dünyaya bağlanamaz. Ancak dünyanın yüksek yörüngesinde sonlanabilir. Kablonun sonunu buraya koyarak daha fazla uydu fırlattıkça büyüyen bir sorun haline gelen uzay çöplüğümüzün büyük kısmını es geçmiş oluruz. Güneş enerjisiyle çalışan robotik mekikler değerli kaynakları dünyaya taşımak için bir taşıma bandı görevi görerek kabloda yukarı ve aşağı hareket edebilir. Kulağa oldukça egzotik bir proje gibi geliyor olsa da çalışmanın arkasındaki Columbia Üniversitesi astronomi doktoru adayları olan Zapier Penoyle ve Emily Sandford birkaç milyar ABD doları karşılığında bunu başarabileceğimize inanıyor. Bunu bir bağlama oturtmak için Jeff Bezos, Blue Origin uzay turizmi şirketini finanse etmek için her yıl Amazon hisselerinin 1 milyar dolarını fonluyor. NASA'nın bu 10 yılın sonunda Ay'a astronot göndermesi planlanan Artemis programı 86 milyar dolara mal oluyor. Ay'dan gelecek kaynaklar o kadar değerli ki ayrı bir çalışma bir ay asansörünün sadece 53 git gel ile kendi masraflarını karşılayacağını tahmin ediyor. Bir kurşun kalemden daha kalın olmayacak olan kablo 40 ton ağırlığında olacak ki bu yük SpaceX'in Starship'i gibi modern roketlerin görev alanı dahilinde. Dünya yüzeyinden uzaya gidecek bir uzay asansörünün aksine gezegenimizden biraz yüksekte duran bir ay asansörü devasa yer çekimi kuvvetleriyle mücadele etmek zorunda da kalmayacak. Ayın atmosferi de olmadığından işler biraz daha kolaylaşmakta. Bu durum kablonun dünyadan uzaya asansör için ihtiyaç duyulan henüz icat edilmemiş süper güçlü malzemeler yerine Kevlar gibi mevcut malzemelerden yapılabileceği anlamına geliyor. Bu iki konseptin birleştirilmesiyle mümkün. Nisan 2021'de Çin devlet medyası ülke için bir gökyüzü merdiveni fikrini sundu. Bu bir uzay aracının onu ay yüzeyinde indirecek başka bir asansörle karşılayacağı aya doğru fırlatılmadan önce dünya yüzeyinden bir uzay istasyonuna kaldırdığı konsepttir. Uzay asansörleri fikri bir asırdan fazla bir süredir fazla ilerleme kaydetmese de akıllarda mevcut. Ancak yeterli sayıda insan ya da daha büyük olasılıkla şirketler büyük paralar kazanma ihtimaline sıcak bakarsa önümüzdeki 10 yıllarda altına hücumun aydaki karşılığını görebiliriz. Asansörler maliyetleri düşürmenin ve kârı kelimenin tam anlamıyla göklerde tutmanın bir yolu olarak karşımıza çıkabilir. Ay'a gitmek için kullanılan devasa roketlerin yerini asansörlerin alacağı açıklandı isimli videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.